Gölcük'ün Değirmendere semtinde Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı önünde gerçekleştirilen sessiz çığlık buluşmasına CHP Kocaeli Milletvekili Hurşit Güneş de destek verdi. Güneş burada yaptığı açıklamada Balyoz ve Ergenekon diye bilinen davalarda adaletin ihlal edildiğini belirterek terörizmin başı olan kişiyle müzakere eden, bir barış müzakeresi yapan hükümet, terörle mücadele etmiş olan subaylarını eğer hapiste tutuyorsa kendi vicdanlarında önemli bir sorumluluğu da beraberinde taşıyorlar. Yani bunu nasıl kaldırıyorlar? Vicdanları bunu nasıl kaldırıyor? Bunu anlamış değilim dedi.
Adalet katlediliyor. Şu anlamda adalet katlediliyor. Birincisi, haksız yere insanlar hapislerde çürüyor. Bu davaların şüpheli olduğu, kuşkulu olduğu sadece bu davadaki müdafiler ve avukatlar tarafından dile getirilmiyor. Birçok insan tarafından dile getiriliyor. Bu davalar haksız. Bu davalardan Balyoz davasını unutmayalım. Yargılanan komutanların önemli bir kısmı terörden dolayı yargılanıyor.
Sessiz çığlık buluşmasında tutuklu eşlerinden Saadet Tezcan yaptığı konuşmada bu tutuklamaların haksız yapıldığını belirtirken yine tutuklulardan Kurmay Albay Baybars Küçükatay'ın 6 yaşındaki kızı Beray'ın sesi titreyerek babasını özlediğini söylemesi herkesi duygulandırdı.
O hiç gelmiyor eve. Evimize hiç gelmiyor. Gece, akşam, gündüz öyle. Hiç gelmiyor.
Yargılama süresince suçsuzluklarını kanıtlayan deliller, tanıklar görmemezlikten gelindi. Askerdir, darbecidir zihniyetiyle hepsine ağır cezalarla mahkum edildi.
Sessiz çığlık buluşması pazartesi günü Silivri'de yapılacak duruşma öncesi orada buluşmak üzere son buldu.